Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde üç D S, üç D S Max iki bin on üçte MassFX özelliğini öğreneceğiz. Şimdi bu yeni bir özellik. Şimdi hepiniz hani MassFX nedir diye soruyor olabilirsiniz. MassFX e, küçük çaplı demeyelim aslında, bayağı şey, hani kullanacağınız duruma göre değişir, modele göre değişir. Şu an ekranda da gördüğünüz gibi yıkım animasyonları yapıyor. Max'in kendi içerisinde gelen bir eklenti, plugin. Bunu diğer e, particle sistem öğeleriyle beraber kullandığınızda bayağı etkili sonuçlar elde ede-, ediyorsunuz. Şu an bu ekranda gördüğünüz yıkılmış küpler topluluğu normalde bir küptü hepsi. Yani hepsi bütün bir küpü oluşturuyordu. MassFX ve, e, Particle System'de P-Bump kullanarak buna böyle bir yıkım efekti verdim. Şimdi size bunun nasıl olduğunu anlatacağım en basit yoldan. Evet, başlayalım. <coughs> Pardon. Şimdi şu işlemi geri alıyoruz arkadaşlar. MassFX Toolbar bu. Ee, bu normal şartlarda açık olarak gelmiyor. Bu üstteki toolbar'a sağ tıklayarak şuradan MassFX Toolbar'ı seçerseniz açılır. Şimdi şu buradan bir test oluşturması yapalım.
Bayağı makineyi yoran bir işlem aslında. Şimdi gördüğünüz gibi küpler aşağıya doğru hareket ediyor. Sallanmaya başlıyor. Şu da gördüğünüz küre, mavi küre P-bump. Onun etki alanını gösteriyor. Ve gördüğünüz gibi küpler yıkılmaya başladı. Sadece MassFX kullandığımızda küpler sallanıyor. Bir deprem etkisi oluşuyor. Sallanmaya başlıyor. Tabi bu deprem etkisini sadece MassFX içerisinde bir seçenek. Daha farklı efektler de oluşturabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi yıkılmaya başladı. Bu tüm küpler yıkılana kadar devam eder. Tabi biz burada frame sayısını yüzde bitirdiğimiz için bu burada kaldı. Daha ileriye gitmiyor ama devam ediyor. Bu üç yüz ya da dört yüz frame'de bitebilecek bir iş. Yani ciddi bir animasyon gerektiriyor aslında. Evet, şimdi şuradan geri tuşuna bas, geri al tuşuna basarsak bütün işlemi başa sarıyor. Şimdi biz bu sahneyi resetleyelim. Şimdi sahnemize bir tane küp oluşturalım arkadaşlar. elli santim olsun ölçüleri. Poly'ye çevirelim. Bütün kenarları seçelim. Kenarlara chamfer uygulayacağız arkadaşlar. Sonrasında poligondan yüzeyleri seçelim. Bevel uygulayarak bunları içeri doğru çekelim. Okey. Box'ta yapacağımız işlem bu kadar. Sonrasında front penceresine gelelim. on tane yukarıya doğru çoğaltıyoruz.
on tane sağa doğru. O top penceresine geliyoruz. Bir on tane de böyle çoğaltalım. Evet. Küpümüzü oluşturduk. Perspektif penceresinden de bakalım. Evet arkadaşlar. Şimdi biz buna MassFX uygulamaya başlayalım. Öncelikle top penceresinden çalışmaya devam edelim. Bütün küpleri seçiyoruz. Sonrasında buradan Set Select as Dynamic Body seçeneğini seçiyoruz. Bu işlemleri yaparken makinenizde birazcık yavaşlama olabilir. Oldukça RAM'e yüklenen bir işlem. Evet. Sonrasında Properties penceresine geçiyoruz arkadaşlar. Body Properties'te Concrete seçeneğini seçiyoruz. Bunun gelen ayarları standarttır. Sabit bırakıyoruz. Değiştirmiyoruz. Ama tabii siz manuel <laughs> değerler girmek istiyorsanız şuradaki kilit işaretinden kaldırıp girebilirsiniz. Rigid Body tipi e, e, dynamic olarak kalıyor. Şimdi perspektif penceremize geçelim. Şuradan play diyelim. Gördüğünüz gibi çökme işlemi başladı. Ve bu sallantılar ve bu şekilde devam eder arkadaşlar. Sonrasında üstteki başa al butonuna tıklıyoruz. Burada Space Warps'tan P-Bump seçiyoruz. Yani P-Bump oluşturuyoruz. Şimdi Properties'ı kapatalım.
Bunu tam altına gelecek şekilde getirelim arkadaşlar. P-Bumps özelliklerine geliyoruz. Strength yüz yapıyoruz. bin yapalım. Şu an Range Interactor seçiyoruz. Etki alanı gözüküyor arkadaşlar. Bu start time otuzuncu frame'den başlıyor. Biz bunu yirmiye kadar çekelim. Bu kaos, hani patlama etkisinin varyasyonları daha karışık, daha az. Mesela şu an varsayılan olarak yüzde onda geldi. Bir karmaşa içerisinde dağılıyor. Siz bunu yüzde yirmi, yüzde otuz, yüzde kırk gibi değerlere çıkartırsanız daha da karmaşık şekilde patlama efekti gerçekleştirir. Şimdi tekrar özellikler penceresini açıyoruz. Git penceresine geliyoruz. Tabii ki öncesinde nesnelerimizi seçelim. Aşağı kısımda Force penceresinde P-Bump ekleyeceğiz. Bunu eklememizdeki sebep patlama efektinin küpler üzerinde etkili olması. Şayet seçmezsek yani patlama efektinin hiçbir özelliğini göremeyiz. Zaten seçtikten sonra P-Bump sıfır sıfır bir olarak orada gözüktü. Biz tekrar birazcık da yaklaşalım ve bir ön izlemesini alalım. yirminci frame'de patla demiştik. Şu an patlama efekti gerçekleşiyor arkadaşlar. Dediğim gibi oldukça ım, RAM'e yüklenen bir işlem. C P U'dan çok RAM'i kullanıyor. Bilgisayarınızdaki RAM miktarı ne kadar yüksekse bu işlemlerin yapılma hızı da o derecede yüksek olacak. Evet, gördüğünüz gibi oldukça basit, karmaşık olmayan bir işlem.
Gayet basit yollardan bir patlama efekti elde edebiliyorsunuz. Yani illa ki yani P-bump kullanmanız gerekmiyor. Sadece particle sistemdeki bump'ı da kullanabilirsiniz. O zaman bu küplerin parçalandığını göreceksiniz. Yani P-bump yerine sadece bump kullanacaksınız. Gördüğünüz şimdi bir deneme render'ı alalım. Şimdi arkadaşlar bu da yaptığınız, bu izlediğimiz he, e, etkilerin hepsi sadece bir ön izlemeydi. Siz bunu ciddi anlamda animasyonla animasyonunuza yansıtmak istiyorsanız Bake All demeniz gerekiyor. Gördüğünüz gibi burada da kendini belli ediyor zaten. Şey, gözüktüğü gibi. Bu daha da iyice bütün küpler dağılacak. Biz sadece yarıda kestik. Buradan Bake All dediğimiz zaman bu işlemi animasyona yansıtmaya başlıyor. Hemen diyelim, zaten şurada işlem durumunu göreceksiniz. Frame'e de işliyor. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar işlem tamamlanmak üzere ve tamamlandı. Şimdi artık şuradan ön izleme yapmadan direkt play butonuna tıklayarak daha hızlı bir şekilde görüyoruz. Tabii biz bunu e, az önce dediğim gibi yüz frame'de bitirdiğimiz, bitirdiğimiz için bu kadar kısa gözüküyor. Biz buradan işte biraz daha yavaşa alalım.
Evet. MassFX denilen şey budur arkadaşlar. Özellikler penceresindeki bu beton seçeneği dışındaki diğer seçenekleri de seçerek ve deneyerek daha farklı etkilerin nasıl oluştuğunu görebilirsiniz. Oldukça kullanışlı ve güzel bir şey. Tabi sadece bu yıkım işleri yapmıyor. Burada e, cloth özelliği var. Biped özelliği var. Arkadaşlar. MassFX kısaca böyle bir şey. Hepinize kolay gelsin.